Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Kurban olurum seni yaradana. Bana geldi. Kurban olurum seni yaradana. Tamam, ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Tamam tamam, yardım edeceğim yavruna. Tamam tamam, kurban olurum sana, yardım edeceğim yavruna. Tamam tamam, gel. Gel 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 gel. Gel gel gel, yardım edeceğim yavruna, gel. Gel. Allah'ım seni gönderir Rabbim, sana şükürler olsun. Gel. Gel sen de gel. Gel sen de gel. Geri getiririm seni, gel. Gel gel. Gel gel gel. Gel, yardım edeceğim yavruna, gel. Gel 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 gel, yardım edeceğim yavruna, gel. Tamam tamam tamam, gel. Gel gel, hadi gel. Gel. Gel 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 gel, seni de götüreceğim, gel. Gel, tamam tamam tamam, yavruna yardım edeceğim yavruna. Tamam, gel. Gel gel. Gel gel. Gel, tamam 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 tamam, bak bak yavrun geliyor şimdi, gel. Gel bak yavrun geldi, bak. Geldi bak. Geldi geldi. Geldi geldi gel. Gel. Tamam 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 tamam, korkma korkma.
Tamam tamam, bebeğim burada.
Korkma korkma. Korkma.
Yavrum çarpmış abi.
Hocam ben araba çarptığını düşünüyorum. Kakasını yapmış. Yolun etrafında yan yatıyordu. Ben tesadüfen oradan geçiyordum. Tamam bak işte burada, bak yavrum burada. Bak burada.
Gel gel hop. Gel kızım.
Gel. Bak. Hocam kakasını yapmış, ben öyle gördüm. Böyle yan yatıyordu. Tamam. Tamam bak. Tamam, gideceğiz gideceğiz. Tamam vay anam vay vay anam vay. Tamam bak getirdim kliniğe kızım. Tamam tamam getirdim. Tamam korkma. Korkma. Korkma tamam.
Dur yavrum.
Korkma tamam.
Tamam kızım tamam.
Tamam tamam korkma. Korkma. Vay anam vay anam vay anam. Tamam tamam tamam, biliyorum, tamam tamam tamam, korkma bak. Bak bir şey yokmuş yavrum, bak. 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 Tamam tamam tamam. Hemen gideceğiz hemen. Hemen gideceğiz.
Gel koy koy yere koy.
Gel.
Ne oldu ne oldu ne oldu? Tamam sakin ol. Aferin. Aferin sakin ol. Aferin.
Allah Allah. Yolun ortasında hocam yatmış böyle yan yan yatmış yavru.
Allah.
Tamam tamam. Allah Allah. Bak kızım. Bak korkulacak bir şey yok, yavrun iyi.